Bir ara şunu bir şöyle bir alıver kepçeyle. Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri olarak teyakkuz halindeyiz. Çok şükür şu ana kadar gayet iyi bir şekilde arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürdü. Şu anda 127 yerde ekiplerimiz hazır. Çalışmalarımız hazır bir şekilde herhangi bir sel tehlikesine karşı teyakkuz halinde bulunuyoruz. Ben de şu anda sokakları geziyorum. Muhtemel problem olacak yerleri gezdik. Çok şükür şu ana kadar gayet iyi bir şekilde çok yoğun bir yağmur olduğu halde şu ana kadar başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Çok teyakkuz halindeki çalışmaları gayet başarılı bir şekilde sürüyor şu anda. Evet.
Şunu devirecek bir şey yok mu ya?
Giden su bu. Buraya gitmiyor. Mesela şiş fazla geldiyse buraya.